Selamünaleyküm arkadaşlar. 28 Ocak 2024 Pazar günündeyiz. Köyümüzde bugün hava yumuşak arkadaşlar, sıcak. Karlar da yavaş yavaş erimeye başladı. Köy içinde birçok yerde kar yok şu an. Dağlarda tabi halen biraz daha kar var. Hava sıcaklığı da bugün itibariyle çok güzel arkadaşlar. Fazla üşütmüyor. Gökyüzünde müthiş bir manzara var arkadaşlar. Tabi dağlarda ayrı bir güzel. Karla doğanın kucaklaşması müthiş bir şey. Hem manzara açısından hem insanoğlu açısından hem sağlık açısından her türlü faydası var. Köyde arkadaşlar şebeke çekmiyor. Saat şu an 4 civarı. Yaklaşık 4 saattir köyümüzde şebeke yok. Arayanlar olduysa merakta kalmayın. Çok şükür herkes iyi, bir sıkıntı yok. Fakat şebekemizde yok. Yani 2022 Aralık ayında açılışı yapılan GSM direğini bir yıldan fazla geçen bir sürede yapamadılar. Bu kadar da beceriksiz bir kurummuş. Operatörler zaten geçen sene 6 Şubat depreminde de Türkiye'deki iletişim şirketlerinin ne kadar sorumsuz, ne kadar sahtekar bir iş yaptıklarını herkes gördü. Çünkü ulaşım gitti, iletişim tamamen kesildi. Birçok kişi kimseye ulaşamadı. Yani sadece para toplamaya gelince kurumlar kendini kurum olarak görüyor. Hizmete gelince maalesef ki, tabi bu sadece onun için değil, Türkiye'de yapılan birçok şeyde kurumlar, devletin kurumları da dahil maalesef ki, yani üzülerek söylüyorum, birçok şeyde adamın yoksa hiçbir işi yapamıyorsun. İşe giremiyorsun. Yani böyle bir sıkıntımız maalesef var.
Elhamdülillah Müslümanız diyoruz toplum olarak. Domuz eti haram diyoruz. Yemiyoruz. Günah sıralamasında 90. sırada olan domuz eti haram, fakat kul hakkı helal diye bakıyorlar. Tabi onun da sebebi geçmişten bu yana insanların eğitimden dolayı kaynaklanan bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü kul hakkı çok önemli bir şey arkadaşlar. Tabi birçoğumuz biliyoruz. Uyguladığımız takdirde tabi faydası oluyor. Örneğin yolda giderken birinin omuzuna çarptığınız zaman ondan helallik almanız lazım. O bile kul hakkı. Çünkü o kişinin canı yandıysa siz çarptığınızda ondan helallik almak zorundasınız. Kul hakkı böyle bir şey. Tabii bunu toplum olarak genel olarak detaylı bilmiyoruz. Çünkü araştırmıyoruz, okumuyoruz. Kulaktan duyma şeylerle hayatımızı sürdürüyoruz. Allah hepimize hidayet versin. Yani bu felaketlerin sebebi de zaten şüphesiz en iyisini Allah bilir. İnsanların artık yoldan çıkıp sapkınlığa doğru gitmesinden dolayı. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Buraya esi yaramaz. Bak burada soğuk vurdu yüzüme. Tabii şu an güneş olan yerler daha sıcak arkadaşlar. Fakat gölge buz gibi. <laughs> Şu anda da hafif bir böyle rüzgar esiyor ve bayağı fazlasıyla soğuk esiyor. Keskin bir soğuk diyelim. Aleykümselam.
Tut telefonu. Çek. Kolum acıdı. <laughs> Evet, yeni kameramanımız Ramazan arkadaşlar. Bundan sonra videoları Ramazan'a çektireceğim. Beni çekme, ben utanayım ha.
<laughs> Ne utansın lan?
<laughs> Ramazan'a.
Allah
Allah. Hala dağları çek, dağları. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Sonuçta.
Ha? Kolun ağrıyor değil mi? Sürekli havada tutmak.
Bunu çıkar.
Baksana buluta kuş gibi durmuyor mu Ramazan? Bir kanadını açmış, bir kanadını toplamış. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.